Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kısa vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Mültecilerle ilgili canlı yayında açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Ersan Şen, sözleriyle sosyal medyada gündem yarattı. Mültecilerle ilgili Habertürk'teki canlı yayında açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Ersan Şen, yaptığı yorumda sosyal medyada gündem oldu. Bu sadece işsizlik meselesi değil, ekonomi meselesi de değil, diyen Şen, sözlerine şöyle devam etti, bu Türkiye'yi, İran'ı, Irak'ı ve Suriye'yi parçalama projesidir. İşte Ersan Şen'in çok konuşulan açıklamaları, gelecek çocukların nesillerimizin mezarlarımıza gelip küfretmesini ve tükürmesini istemiyorsak mültecileri geri göndermeliyiz. Bu bir Kenan ülkesi projesidir. Bu bir Amerikan projesidir. O insanlar oralardana keyfi itilmediler. O insanlar oradan iç savaş çıktığı için gelmedi. Birdenbire ortaya çıkan ve kaybolan D E A Ş ile yurtsuzlaştırıldılar. Hem o insanlar için hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin atalarımızın mirasına sahip çıkmaktır. Atalarım güzel söylemiş. Devlet başa kuzgun leşe. Devletin olmadığı zaman neler olduğunu görüyorsunuz. Devlet varlığını gösterecek. Sınırlar benim, git evinde rahat uyu, bu sınırları ben korurum diyecek. Kurtuluş Savaşı'nda bunu gördük. Bu sadece işsizlik meselesi değil, ekonomi meselesi de değil. Bu orada kurulması planlanan uydu garnizon projesi kapsamında Türkiye'yi, İran'ı, Irak'ı ve Suriye'yi parçalama projesidir. Sözlerini kullandı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.